Gün içinde bir yerden bir yere hızlı hızlı gidiyorsunuz veya merdiven çıktınız ya da kısaca hareket halindeyken göğsünüzde bir ağrı, sıkışma veya baskı hissediyorsanız kalbimizde bir sıkıntı vardır. Böyle bir durum kısa bir süre dinlenip geçiyorsa bu bizim için daha da bir anlam kazanmakta. Mutlaka bir uzmana görünün derim. Özellikle uyurken, yemek yerken veya dinlenirken böyle ağrılar yaşıyorsanız durum daha da ciddi olabilir. Sakın ötelemeyin. Madde iki. Nefes darlığı. Aslında göğüs ağrısıyla bağdaşık bir düzleme sahip. Hemen hemen aynı anlarda meydana geliyor. Yani hareket halindeyken nefes darlığı yaşıyorsanız bunun kalple ilintisi olma ihtimali yüksek ve bu bir kardiyoloji tarafından değerlendirilmesi gereken belirti olarak kabul edilir.